İyi akşamlar Türkiye. Bugün 29 Ekim Cuma. Sizin için seçtiğimiz öne çıkan başlıklarla ana haber bültenimize başlıyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikler ve törenlerle kutlandı. Cumhuriyet'in ilanının 98. yıl dönümü için Anıtkabir'de resmi tören düzenlendi. Kutlamalara yurttaşların yoğun katılımı gözlenirken yapılan etkinliklerde coşkulu anlar yaşandı. Türkiye ile ABD arasında F-16 alımı ve modernizasyon görüşmeleri sürüyor. Türkiye'nin çıkarıldığı F-35 savaş uçağı programında harcadığı 1.4 milyar dolara karşılık ABD'den almak için önerdiği F-16 paketinin yaklaşık 7 milyar dolar tuttuğu belirtilirken Türk heyetinin ABD'ye 3 öneriyle gittiği ifade edildi. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Cumhurbaşkanlığında düzenlenen törende tebrikleri kabul etti. Törene Türkiye'ye çağrı yapan ve aralarında ABD, Almanya, Fransa ve Kanada'nın da olduğu 10 ülkenin büyükelçisi davet edilmedi. AKP iktidarının 19 yılda yarattığı tahribat giderek büyüyor. Cumhurbaşkanlığı yıllık programı Türkiye'de yoksulluğun bir yılda iki katına çıktığını ortaya koydu. Devletten yardım almak zorunda kalan yoksul hane sayısı 3 milyon 283 binden 6 milyon 630 bine yükseldi. Pentagon'la Ankara arasındaki F-16 görüşmeleri sürerken Türkiye'nin ABD'ye 3 öneriyle gittiği ifade ediliyor. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin dün Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar'la yaptığı açıklamada Pentagon'un Türkiye'nin askeri modernizasyon ihtiyaçlarını tanıdığını söyledi.
Requires a different perspective and unique duties from a career in uniform.
AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 17 Ekim'de iptal edilen F-35 anlaşması için verilen 1.4 milyar doları kullanarak daha ucuz olan F-16'ları satın almak istediğini söylemişti.
1 milyar 400 milyon dolar F-35'ler için yapmış olduğumuz ödeme.
F-16 talebinin pazar günü Glasgow'da başlayacak olan COP26 iklim konferansının oturum aralarında Biden'la Erdoğan bir araya geldiğinde konuşulması bekleniyor. ABD yetkilileri çarşamba günü Ankara'da F-35 programından kalan sorunları çözmek için Türkiye Savunma Bakanlığı'ndan yetkililerle bir araya gelmişti.
Türk heyetinin görüşmelerde ABD'ye 3 öneriyle gittiği ifade edildi. Bunlardan ilkinde Türkiye'nin ilk olarak haksız yere çıkarıldığını düşündüğü F-35 programına yeniden dahil edilmesi istendi. İkincisinde ise ilkinin olmaması halinde Türkiye'ye verilmesi taahhüt edilen 6 F-35'in verilmesi önerisi getirildi. Son olarak da Türkiye'nin proje için şimdiye kadar ödediği 1.4 milyar doların Türkiye'nin ABD'den satın almak istediği 40 adet F-16 ile 80 adet F-16'nın modernizasyonu için ödeyeceği para ile diğer teçhizat alımlarından mahsup edilmesi istendi. Bu arada ABD basınında çıkan haberler olası herhangi bir F-16 siparişinin F-35'lerin iptali için gerekçe gösterilen Rusya'dan S-400 füze sistemi satın alma kararından etkilenebileceği yönünde. Herhangi bir satışın ABD Kongresi tarafından onaylanması gerekecek. Sol TV Genel Yayın Yönetmeni Gökhan Kazbey'in sunduğu Gündem programının konuğu emekli diplomat ve TKP Danışma Kurulu üyesi Engin Solakoğlu'ydu.
Süreç farkındayız. Bir de gündemde söz konusu olan Türkiye'de AKP Genel Başkanı'nın yönettiği bir ülke olunca orada bir şeyi önceden hazırlamak ve o önceden hazırlanmış olan oyunu veya senaryoyu tam olarak takip etmenin çok kolay olmayacağı kanısındayım.
Programda Büyükelçilerin Osman Kavala bildirisinin perde arkası ve meclisten geçen Irak-Suriye tezkeresi masaya yatırılırken Engin Solakoğlu Türkiye'nin dış politikadaki seyrine ilişkinde önemli açıklamalarda bulundu.
Özellikle de bu işin içine, hani bu sadece Türkiye içinde
Gökhan Kazbey'in Büyükelçiler ve Erdoğan'ın açıklamaları arasındaki zıtlıklar göz önünde bulundurulduğunda bunun oy kaybetmeye devam eden AKP ile Batı arasında bir danışıklı dövüş olup olmadığına ilişkin ilk sorusuna Solakoğlu'nun yanıtı bu olayların daha ziyade AKP Genel Başkanı'nın bir öfke nöbeti sonucu geliştiğinin görüldüğü oldu.
bunlar benim kanımca artık AKP'nin ikna etme olmaktan uzak. Yani haklısınız şüphelenmekte ama şöyle bir şey var. Yani diplomaside tabii insan düşündüğü zaman tesadüflere çok yer olmadığını da bir yandan yani aklımıza geliyor. Ama bir yandan da diplomasinin sürekli öngörülemeyen bir şeyler üzerine döndüğünü de hatırlamamız lazım. Özellikle söz konusu olan Türkiye'de AKP Genel Başkanı'nın yönettiği bir ülke olunca orada bir şeyi önceden hazırlamak ve o önceden hazırlanmış olan oyunu veya senaryoyu tam olarak takip etmenin çok kolay olmayacağı kanısındayım. Ortada bir sorun var. Sorun Türkiye'nin altına imza attığı bir takım anlaşmalara uymaması. Öteki sorun ise artık bir takım ülkelerin de Türkiye'ye bunu yüksek sesle hatırlatma ihtiyacı duymaları. İkisi de olağan durumlar değil. Bu iki tane olağanüstü durumdan farklı hikaye.
Engin Solakoğlu, Büyükelçi krizinin iki tarafın da fazla zarar görmeyeceği şekilde sonuçlandığını belirterek Türkiye'nin geri adım attığına dikkat çekti.
Yani işte aslında bildiğiniz içeride giderek güç duruma düşmüş bir iktidarın toz duman çıkartarak o toz dumandan bir konsolidasyon, yani kendi daralan seçmen kitlesini tekrar bir toparlama hamlesini görmek lazım. Asıl bizim bakacağımız şey şudur: o 10 büyükelçi nerede?
10 büyükelçi Ankara'da konutlarında oturuyorlar. Dolayısıyla ola denen şey, yani yapılsın, tiz gönderin bunları demenin bir anlamı olmadığı ortaya çıktı. Artık gerçekten zayıflayan ve zayıfladıkça da hata yapan bir AKP iktidarıyla karşı karşıyayız.
Engin Solakoğlu'nun dikkat çektiği bir diğer konu ise AKP iktidarının 10 büyükelçinin ortak açıklamasını Türkiye'nin iç işlerine karışmak olarak sunmasındaki tutarsızlık oldu.
Bir tanesi NATO. Yani NATO'da savunma konusunda egemenliğinin bir kısmını devreden bir ülkenin zaten iç işlerine karışma motifini, gerekçesini kullanması gülünç oluyor. Ama bir de bunun üstüne Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi gerçekten üye devletleri bağlayan ve kendi anayasasına dahi bunu koyduğu bir konuda benim iç işime karışamazsın demesinin hiçbir inandırıcılığı yok. O yüzden büyükelçilerin hareketi şeklen eleştirilebilir ama içerik olarak aslında garipsenecek bir şey değil. Çünkü Türkiye gerçekten kendi altına imza attığı sözleşmelere uymayan bir ülke görüntüsü veriyor. Yani halkın paralarını har vurup harman savurarak uydurdukları tarih dizileri var. Bu da biraz onlara benziyor. Onların bir ilave bölümünü çekmiş gibiler. Yani orada ben geçenlerde başka bir yerde daha söyledim. Yani işte Abdülhamit bir elçi tokatlıyor. Bunlar da birkaç ay sonra elçi tokatlamaya kalkıyorlar. Yani bu aslında kendi seçmenlerini içinde yaşatmak istedikleri hayal dünyasının bir ürünü bana göre.
Emekli diplomat Engin Solakoğlu, Erdoğan-Biden görüşmesi konusunda ABD Dışişleri'nden yapılan açıklamanın Erdoğan için endişe verici olduğunu vurguladı.
Yani burada ne Ahmet Hakan'ın yazdığı manası var. Kastettiği 99'a Yani AKP Genel Başkanı'nın da ifadesine bakarsak zaten Roma'da bir görüşme ihtimalinin çok düşük olduğunu, onun yerine daha sonra Glasgow'da bu çevre zirvesi vesilesiyle bir görüşme yapılacağını öğrendik. Amerikan Başkanlığı'nın açıklamasıydı yanılmıyorsam. Oradaki bana göre endişe verici ifade şuydu AKP bakımından ve AKP'nin genel başkanı bakımından. Yani programda yer var ama o <laughs> yani daha belli değil demesi ve daha sonra bu taraftan Ankara'dan yok orada olmayacak Glasgow'a inşallah denmesi çok enteresan bir gelişme aslında. Olup olmayacağı kadar görüşmenin içeriği de çok önemli. Bir görüşme olur ve o görüşmede de çok, yani farazi olarak söylüyorum, insan hakları konusunu Amerikalılar o readout'a, yani o metine, açıklama metnine koyarlarsa bu daha büyük bir rezalet haline gelebilir. Ama şurada şöyle bir avantaj da yani birincisi bence bu rejimin niteliği itibariyle parlamentoyu çok fazla çalıştırıp da hani bu işleri tartıştırmamak bir amaç olabilir.
Programın bir diğer gündemi de Cumhurbaşkanlığı'nın Irak ve Suriye tezkeresiydi.
Ama asıl benim görebildiğim burada hedef mutlaka o iletişim başkanlığından oradan buradan bir tane cin fikirli çıkmıştır ve şunu demiştir diye düşünüyorum. Benim tahminim bu. Ya bizim tabanımızda çok ciddi erime var. Bürokratlar oraya buraya belge sızdırıyor. Yani iktidarda kalacağımıza dair çok ciddi şüpheler doğmaya başladı. Biz her vesileyle bu iktidarda kalacağımızı vurgulamalıyız. Yani gitmiyoruz demeliyiz. Bunun yani
Solakoğlu, Avrupa Birliği'nin geçtiğimiz günlerde yayınladığı raporda hem Türkiye'ye işgalci demesi hem de göçmen politikası dolayısıyla Türkiye'yi övmesini de Avrupa Birliği'nin yapıcı belirsizlik politikası olarak yorumladı.
harekat yetkisi olarak belirlenirken o zaman bile Avrupa Birliği bir yaklaşım. Orada Avrupa Birliği kararlarına bakarsanız hepsinde Türkiye'nin adaylığının ilan edildiği kararda bile Türkiye'nin Sonucu ne olursa olsun Avrupa Birliği kurumlarına demirli kalması ifadesi vardır. Şunu unutmamak lazım. Avrupa Birliği'nin şu andaki Türkiye'ye bakışı budur. Yani bir sınır kapısında beklemek, iki ucuza üretim yapmak.
AKP'nin yeni cemevleri açılımı belli oldu. Buna göre cemevlerine ibadethane taleplerine karşılık kültür merkezi statüsü verilmesi planlanıyor.
Yırtık gömlek
Cemevleriyle ilgili bir düzenleme üzerinde çalışan AKP'nin bu kapsamda atılacak 3 adımı gündemine aldığı belirtiliyor. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada gündemleri arasında cemevleri olduğunu da söylemiş ve talimatımızla ülkemizin 58 ilindeki 1585 cemevi ziyaret edilerek hazırlanan kapsamlı çalışmayı görüştük demişti. İktidara yakın Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi bugünkü köşesinde söz konusu çalışmayla ilgili ayrıntıları aktardı. Selvi, iktidarın bu kez hak temelli bir açılımın hazırlığında olduğunu belirtip yapılması düşünülenleri sıraladı. Üç adımlı plana göre cemevlerinin ibadethane sayılması taleplerine karşılık kabinedeki eğilim cemevlerine kültür merkezi statüsü verilmesi yönünde. Bir diğer unsursa cemevlerinde görevli olan dedelere maaş bağlanması ve son olarak da cemevlerinin elektrik ve su masraflarının devlet tarafından karşılanması. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikler ve törenlerle kutlandı. Cumhuriyet'in ilanının 98. yıl dönümü için Anıtkabir'de resmi tören düzenlendi. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan beraberindeki devlet görevlileriyle Anıtkabir'i ziyaret etti. İlk olarak Aslanlı Yolda yürüyen devlet görevlileri ardından Anıtkabir'de Atatürk'ün mozolesine geçti. Erdoğan'ın Atatürk'ün mozolesine çelenk bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Anıtkabir özel defterini imzalayan Erdoğan, şanlı tarihi zaferlerle dolu kahraman bir milletin mensupları olarak Cumhuriyetimizi 2023 hedefleriyle buluşturmakta kararlıyız ifadelerini kullandı.
Zat halinizi, silah arkadaşlarınızı ve kahraman şehitlerimizi bir kez daha şükranla iade ediyoruz.
Anıtkabir'deki törene partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, bakanlar ve yargı organı temsilcileri de katıldı. Anıtkabir'in ardından Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yapılan resmi törende Erdoğan, devlet görevlileri ve yabancı ülkelerin temsilcilerini kabul etti.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tebrikleri kabul törenini başlatıyorum.
AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Cumhurbaşkanlığında düzenlenen törende tebrikleri kabul etti.
Genelkurmay Başkanı ve Kuvvet Komutanları.
Başta Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Meclis Başkan Vekilleri, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Cumhurbaşkanlığı Kabinesi üyeleri olmak üzere üst düzey bürokrasi bayram tebriklerini Erdoğan'a iletti. Tutuklu iş insanı Osman Kavala'nın serbest bırakılması için Türkiye'ye çağrı yapan ve aralarında ABD, Almanya, Fransa ve Kanada'nın da olduğu 10 ülkenin büyükelçisi tebrik törenine davet edilmedi. Bu ülkeler hiçbir seviyede tebrik töreninde temsil edilmedi. Büyükelçilere programa davet edilmeyeceklerinin önceden tebliğ edildiği öğrenildi. Elçilerin tebrik törenine çağrılmamasının Cumhurbaşkanlığının tavrı olduğu belirtilirken 10 büyükelçinin bir süre daha Cumhurbaşkanlığı programlarına davet edilmesinin beklenmediği ifade ediliyor. Öte yandan tebrik törenine Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da katılmadı.
Bu coğrafyanın birikimini gün yüzüne çıkarmak insanlığa çok şey kazandıracaktır.
Ve buna rağmen kendi varlığını sürdürmesi nedeniyle
Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan, Cumhuriyet'in ilanının 98. yılında Sol Haber'in sorularını yanıtladı.
Bu alanda ne kadar tahribat varsa aslında
Cumhuriyet'in ilanının birçok açıdan önemli olduğunu vurgulayan Okuyan, Rusya'da gerçekleşen 1917 devriminin ardından dünya işçi sınıfı hareketiyle emperyalist işgal ve sömürgeciliğe karşı ayağa kalkan ezilen halklar arasında kurulan ittifaka dikkat çekerek Cumhuriyet'in kuruluşunu kapsayan 1919-1923 döneminin bu topraklarda şu ana kadar yaşanan en önemli ilerici adım olduğunu ifade etti.
ABD'nin ya da başka
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği 1991 yılında gericilik, dünya gericiliği, emperyalizm ve kendi hataları nedeniyle yıkıldı. Türkiye Cumhuriyeti ise kapitalizmin elinde çürüdü, çürüdü, zayıf düştü ve en sonunda İmamlar Cumhuriyeti'ne dönüştü.
Türkiye'nin ilerici birikimi 1923'ün tarihsel mirası ve yeni
Sevgili dostlar, arkadaşlar, yoldaşlar,
böyle bir tabloda Samiye
bir kuruluş fikridir diyen Okuyan, bugün ise ülkede küçük bir azınlığın ülkenin bütün kaynaklarını sömürdüğünü söyledi. Okuyan, hem bu saçmalık sürecek, hem özgürlük olacak, demokrasi olacak, cumhuriyet olacak.
gurur duyacak bir parti. Bizim Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler
Masal dediğimiz bu. Evet, TKP kestirip atıyor.
Proje. Yani AKP rejimini Erdoğan'sız sürdürme projesidir bu.
Ekmek yoksa cumhuriyet de yok diye konuştu.
Buna milim yaklaşan sol adına yakar kendisini.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için ilk tören Anıtkabir'de yapıldı. Anıtkabir'deki törene Fox TV, Anka ve Cumhuriyet Gazetesi muhabirleri alınmadı. Türkiye Gazeteciler Sendikası ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti uygulamayı kınadı. Gazeteciler Cemiyeti Anıtkabir'deki törenin iktidarın tekelinde olmadığını söylerken Gazeteciler Sendikası ise yapılanın akreditasyon değil sansür olduğunun altını çizdi. Ayrımcılığa son verin, halkın haber alma hakkını çiğnemeyin dedi. Fox TV Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk de yapılan uygulamaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla tepki gösterdi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda da etkinlikleri takip eden gazeteciler Anıtkabir'e alınmamıştı. Türkiye Gazeteciler Sendikası törenlere sadece A, İHA ve DEHA ajanslarının alındığını duyurmuş, olaya tepki göstermişti. Cumhuriyet'in ilan edilişinin 98. yıl dönümünde ülkenin dört bir yanında kutlamalar ve etkinlikler yapıldı. İstanbul'un iki yakasında da 29 Ekim kutlamalarına yurttaşların yoğun katılımı gözlenirken yapılan etkinliklerde coşkulu anlar yaşandı. İzmir'de ise her sene olduğu gibi kutlamaların adresi Cumhuriyet Meydanı'ydı. Öte yandan Güzelbahçe ilçesinde yapımı tamamlanan Atatürk heykelinin açılışı da Cumhuriyet'in kuruluşunun 98. yılında çelenk töreniyle yapıldı. Muğla'nın Menteşe ilçesinde ise 28 Ekim akşamından başlayan kutlamalarda halkın geniş katılımıyla meşaleli yürüyüş yapıldı. Cumhuriyet kutlamalarında yalnızca yetişkinler yoktu. Ankara'da Çocuk Gündüz Bakım Evi'nde eğitim gören çocuklar Cumhuriyet konulu şiirler okuyup dans gösterileri sahnelediler. İstanbul Kartal'da ise belediyeye bağlı Çocuk Meclisi toplandı, 29 Ekim özel oturumu yapıldı. Kartal'ın 20 mahallesini temsil eden çocuklar taleplerini dile getirdi.
Orası topraktı. Ama şimdi oraya kauçuk koyacaklar.
Aydın'ın Karacasu ilçesinde Cumhuriyet Bayramı 2500 yıllık antik kentte kutlandı. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Afrodisias'ta halk oyunları gösterileri yapıldı. Bolu'daki kutlamalarda ise belediye bandosu sahnedeydi. Kars'ta yapılan Cumhuriyet Bayramı etkinliklerine de yoğun kar yağışına rağmen yurttaşların geniş ilgisi vardı.
Dalga dalga bayrağım, senin destanını.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde seyir halindeki yolcu treni kaza yaptı.
Oğlum o köpek bize gelmiyor muydu?
Gebze'den İstanbul istikametine giden yolcu treninin son iki vagonu raydan çıktı. Son vagon yan yatarken elektrik direğine dayandı.
Çünkü elektrikler var ya.
Olayda yaralanan olmazken kaza yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. AKP iktidarının yarattığı tahribat gittikçe büyüyor. Cumhurbaşkanlığı yıllık programı Türkiye'de yoksulluğun bir yılda iki katına çıktığını ortaya koydu. Geçtiğimiz günlerde yayımlanan Cumhurbaşkanlığı 2022 programında devletten yardım alan yoksul aile sayısının bir yıl içinde 3 milyon 347 bin yeni ailenin eklenmesiyle iki katına yükseldiği ortaya çıktı.
Bizler de bu ecdadın varisleri olarak
Yıllık programda yer alan resmi verilere göre 2019 ila 2020 yılları arasında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sosyal yardımlarından faydalanmak zorunda kalan yoksul hane sayısı 3 milyon 283 binden 6 milyon 630 bine fırladı. Aynı dönemde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan çocukları için destek alan ailelerin sayısı 198.907'den 220.022'ye, yardım tutarı da 1 milyar 389 milyon liradan 1 milyar 640 milyon liraya çıktı. Öte yandan bu dönemde bakanlıktan evde bakım desteği alan yoksulların sayısı 514.158'den 529.427'ye, yardım tutarı da 8 milyar 200 bin liradan 9 milyar 300 bin liraya yükseldi. Öte yandan yardım alanların sayısında artış yaşanırken yardım tutarlarında ise ciddi miktarda azalma göze çarpıyor. 2019-2020'de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yoksullara yönelik desteklerinde ciddi bir azalma gözlendi. Vakıfların yetim ve engellilere verdiği muhtaç aylığından yararlananların sayısı bu dönemde 4956'dan 4598'e gerilerken burs verdiği ilk ve orta öğretimdeki öğrenci sayısı da 21.453'ten 20.659'a düştü. Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın hedefindeki 5 zincir market ve bir tedarikçiye Rekabet Kurumu toplamda yaklaşık 2 milyar 671 milyon lira idari para cezası verdi. Erdoğan'ın 5 market piyasayı alt üst ediyor diyerek gıda ve diğer tüketim mallarındaki hızlı fiyat artışından sorumlu tuttuğu market zincirlerine müfettiş gönderilmiş, 5 market zinciri hakkında Rekabet Kurulu'nun geçen yıl başlattığı soruşturma kapsamında sözlü savunma aşamasına geçilmişti. Rekabet Kurulu tarafından yürütülen fahiş fiyat soruşturması tamamlandı. Kararda firmaların aralarında doğrudan ya da dolaylı temas yoluyla fiyatları tüketici aleyhine yükselttikleri ifade edildi.
Soruşturma sonucunda BİM'e 958,1 milyon lira, CarrefourSA'ya 142,5 milyon lira, Migros'a 517,7 milyon lira, Şok marketlere 384,4 milyon lira, yeni mağazacılığa A101'e 646,6 milyon lira ceza verildi. Tedarikçi firma Savola Gıda'ya da 22,2 milyon lira para cezası verilmesi kararlaştırıldı. Soruşturma kapsamındaki aralarında kozmetik zincirlerinin de bulunduğu 23 şirkete ve Gıda Perakendecileri Derneği'ne ise idari para cezası uygulanmasına yer olmadığı belirtildi. Sudan'da hafta başında yapılan askeri darbeye karşı protestolar sürüyor. Darbenin askeri lideri Abdülfettah El-Burhan'ın geçiş hükümetini feshetmesine karşı protestolara bakanlar, büyükelçiler ve devlet kurumları da katıldı. Sudan Kültür ve Enformasyon Bakanlığı Facebook hesabından geriye dönüş yok etiketiyle bir açıklama yaparak askeri darbeyi kınadı. Bakanlığın ardından başkent Hartum Valiliği de darbeye karşı çıktığını bildiren bir açıklama yayınladı. Sivil itaatsizlik çağrısı yapan valiliğin açıklamasında protestocular için un ve ilk yardım malzemesi tedariği sağlanması talep edildi. Askeri darbeye Sudanlı büyükelçiler de tepki gösterirken Burhan darbe karşıtı açıklama yapan bazı büyükelçileri görevden aldı. Dışişleri Bakanı Maryam El Sadık El Mehdi ise darbeye karşı çıkan büyükelçileri tebrik eden bir mesaj yayınladı. Özgürlük ve Değişim Güçleri üyesi bakanlar da devam eden gösterilere ve genel grev çağrılarına desteklerini dile getirdi.
And I will feel rather disappointed. But
Tayvan, ABD askerinin adadaki varlığını ilk kez doğruladı.
More than ever. And we broadened our collaboration
CNN'e röportaj veren Devlet Başkanı Tsai Ing-wen, Çin'le olası çatışmalara hazırlık amacıyla Tayvan'ın askeri güçlerini eğiten ABD Deniz Piyade Özel Operasyon Birliklerini ağırlıyoruz dedi.
a lot and China's plan.
Tsai, savunma gücümüzü artırmak için ABD ile yoğun bir ortak çalışma yürütüyoruz. Ama adada sanıldığı kadar çok ABD askeri yok ifadelerini kullandı.
Creating new industries that provide.
ABD Başkanı Joe Biden geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada Tayvan'ı Çin'e karşı savunmaya hazırız ifadelerini kullanmıştı.
Today there are nearly 2 million women in America.
ABD Dışişleri Bakanlığı hafta başında Tayvanlı yetkililerle Çin'e bağlı adanın Birleşmiş Milletler'e katılım ihtimali hakkında çevrim içi görüştüklerini bildirmişti.
Many issues in the relationship between the United States and China. It is
Uluslararası olarak Çin'in parçası sayılan Tayvan, 2016 yılından beri bağımsızlık yanlılarınca yönetiliyor.
And their steps For unification.
ABD tek Çin politikasına resmi olarak bağlı olsa da Çin'e bağlı Tayvan'la ilişkilerini sürdürüyor ve adaya her yıl milyonlarca dolar değerinde silah satıyor.
Taiwan, cyber attacks on the United States, economic coercion toward our allies.
We've been very clear in the state of Florida that we want people to be able.
ABD'nin Florida eyaletinin valisi Ron DeSantis, Covid-19'a karşı aşı zorunluluğu getirdiği gerekçesiyle ABD Başkanı Joe Biden'a dava açtı.
Never actually got COVID, and so it was terribly disruptive for families.
Dava açtığını basın toplantısında duyuran DeSantis, Biden'ın aşı zorunluluğu getirme yetkisi olmadığını ve kamu ihale kanununu ihlal ettiğini öne sürdü.
His solution is he wants to have the
DeSantis daha önce yaptığı açıklamalarda aşı ve maske zorunluluğuna karşı mücadele edeceğini söylemiş ve buna karşı yasa tasarısı hazırlanması için eyalet meclisine çağrı yapmıştı.
That's a good problem to have. What I wouldn't want is where
Biden ülke genelinde 100'den fazla işçinin çalıştığı iş yerinde aşılamanın tam yapılması veya haftalık test yapılması zorunluluğu getirileceğini duyurmuştu.
Hospitalizations are down 38% over the past 6 weeks.
Ülkedeki cumhuriyetçi valilerse aşı zorunluluğuna tepki göstererek eyaletlerde aşı zorunluluğuna karşı yasal uygulamalar getirme tehdidinde bulunuyor.
That's not going to happen next time because the integral parts.
Ülkede 21 cumhuriyetçi valinin avukatları Biden'a üreticilere aşı zorunluluğunun kaygan bir hukuki zemine sahip olduğunu ve bunun tedarik zincirlerini etkileyeceğini iddia ettikleri bir mektup yolladı.
Who've gotten vaccinated. I understand your anger at those who haven't gotten vaccinated.
İspanya'nın Endülüs bölgesinde işçi sendikaları kamu hizmetlerinde çalışan işçiler için genel grev çağrısı yaptı. Grev çağrısı yapan sendikalar kamu idarelerinde geçici olarak çalışan işçiler için kalıcı olarak kadro açılması talebinde bulunduklarını açıkladı. Endülüs İşçi Sendikaları Birliği çağrının kamu işçilerinin kötü çalışma koşullarına kayıtsız kalan tüm idarelere karşı protesto niteliği taşıdığını vurguladı. Sendikanın açıklamasında kamu işçilerinin yaklaşık %30'unun geçici olarak çalıştığına, bu oranın özel sektörde görülenden daha fazla olduğuna işaret edildi. Sendikalar İspanya Meclisi'nde sunulan geçici sözleşmelerin azaltılmasını öngören yasa tasarısının işçilerin sorunlarını çözmediğini, aksine kamuda istifaya zorlama vakalarının arttığını belirtti.
De la administración pública.
İspanya Ulusal İşçi Konfederasyonu da bölge sendikalarının kamu işçileri için yaptığı grev çağrısını desteklediklerini duyurdu. Konfederasyon, kamuda geçici işçilik yüz binlerce kamu işçisini hukuksuzlukla karşı karşıya bırakıyor açıklamasında bulundu.